Eymoş gördün mü geleni, gördün mü okula?
Aa, kim gelmiş ya? Aa,
Bak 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 şurada duruyor, bak oyun oynuyor.
bu kim lan, o kim?
Oo.
Teneke kafa gelmiş.
Lan bana mı dedin onu?
Ya sen bizim okula niye geldin ya? Başka okul mu yoktu?
Oğlum bu mahallede bir tane kreş var lan.
Niye bizimkine geliyor ya?
Lan hoş lan git.
Gelme o zaman bizim kreşe, istemiyoruz seni, git ya.
En ucuzu bu lan ezikler. <laughs>
Kardeşim ben nasıl kurtulacağımızı biliyorum bundan.
Nasıl kurtulacağız?
Hoppa. Iskalıyorum.
Lan ha, yakalayamazsın lan.
Aa, aa.
<laughs>
Yakalayamazsın lan.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ya hadi Eymoş hadi.
Lan şarjı bitti lan.
Hayır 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 hayır.
Hadi ya hadi. Hadi, hadi.
<laughs>
Sen bizim kreşimizi mi ezikliyorsun ucuz mucuz diye? Ne olmuş, paramız buna yetti.
Lan ben ezik demiyorum. Ne işim var dedim. Ben de dedim ki burası beleş kreş çünkü.
Beleş değil oğlum, bu kreşin yarısı babamın değil mi Eymoş, söylesene.
Hayır hiçbir şey söylemiyorum. Ben gidiyorum, bay bay.
Ya nereye gidiyorsun?
Lan kolpayı bırakın lan. Ne babanızın kreşi bu? Devletin kreşi oğlum.
Evet. Evet, çıkışta çıkışta babam gelince söyleyecek sana, görürsün.
<laughs>
Düt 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 düt. Lia yine yalan sıkıyor. Gelin gelin.
Yalan sıkmıyorum arkadaşlar. Yalan sıkmıyorum. Öyleydi. Bilen bilir zaten. Videoları izleyen biliyordur.
Oğlum okula para veren enayidir lan. Bedava okul varken kim para verir?
Bebeklere kimse bedava bakmıyor. Bakmak için para istiyorlar.
Lan burada bize kimse bakmıyor ki zaten.
Bakıyor.
Doğru dedi bak onu.
Ya geliyor ya öğretmen arada.
La yürü git ya.
Arada on yıl dedi.
Baksana Eymen bütün mutfağın ağzını yüzünü kırdı.
<laughs> Kardeşim gel sen de dağıt.
Hey ne yapıyorsunuz? Bakayım burada ne var? Aa, muz mu? Canım da muz çekmişti. Ha, oh yedim.
Aa, bana ver lan. Ben yiyecektim ha.
Lan ne muzu lan? Bana da verin muz.
Babam bizi almaya gelecek. Seni kimse almaya gelecek mi tencere kafa?
Lan benim arabam var zaten.
Nerede arabam? Ey Eymoş kakalıyor. Çık oradan çık. Aa, aa.
Lan yine boklandım.
<laughs>
Of ya Eymoş, bunu her yerde yapma diyorum sana ya. Yapma.
Oo, okulu da müthiş dağıttım ha.
Ya öf ya, bu da böyle bir insan, ne yapayım? Bir zaten çevremde normal biri yok. Biri böyle manyak gibi tencere kafalı, biri her yere kaka yapıyor.
Oğlum ben kaç kere diyeceğim benim kafamdaki tencere değil. Sen hayatında bu kadar küçük tencere gördün mü?
Yani başka ne olacak o? Ne, tava mı? Tencere işte.
Mısır, mısır yapma kasesi oğlum.
Süt mısır yiyek mi?
Of ya.
Ha evet.
Süt mısır ye. Çıkışta süt mısır yemeye gidelim mi Eymoş babamla birlikte?
Hayır, çıkışta olmaz, çıkışta olmaz.
Ben de, ben de geleyim.
Sen gelmeyeceksin ya.
Ben de geleyim. Ben satıyorum oğlum zaten ben.
Ay gelemezsin, gelemezsin.
Gelemezsin sen. Seni istemiyoruz. Eymoş gel gidelim hadi, babam gelmiştir.
Aa, gel. <laughs>
Ağla bana ne, gidiyorum ben, ağla. Zırlarsın işte öyle. Eymoş hadi gel gidelim.
Hala ağlıyor arkamdan çatır çatır.
Dur geliyorum geliyorum dur.
Baba, babişkom benim. Kaytan bıyıklım bıyıklarını yedim. Hoş geldin.
<laughs> Bıyıklara bak.
Ne oldu baba, niye
<laughs>
Ne oldu baba?
öksürüyorsun?
Ya biraz hastalanmışım çocuklar.
Geçmiş olsun.
Oo, sese bak. Borazan gibi. Baba bana arabayla çarpıyor.
<laughs>
Lan sen benim çocuklarıma ne yapıyorsun?
<laughs> Aa, aa, aa.
Gel lan buraya tencere kafa.
Lan sen benim babama ne yapıyorsun lan?
Aa, ne oluyor, beni izliyor.
Oğlum mısır siparişi getirdim lan.
Ya ne mısırı ya.
Gel lan buraya.
Of arkadaşlar, bu çocuğa uyuz oluyorum. Bana hep kötü davranıyor. Onun için yorumlara boklu moni yazın, tamam mı?
<laughs> Süt mısır yazsınlar.
Boklu. Hayır.
Arkadaşlar süt mısırı sevenler onun aynısı Lia'dır yazsın.
Hayır, ben öyle değilim.
<laughs>
Baba hadi ya gidelim ya. Şu çocukla daha fazla muhatap olmak istemiyorum. Eve gidelim. Ya da dur, dışarı çıkalım beraber. Üçümüz ama bu gelmesin.
Hayır eve gitmiyoruz.
Nereye gidiyoruz Eymoş?
Benim arkadaşım çağırıyor, ben ona gidiyoruz.
Kim lan senin arkadaşın ha?
Bana sordun mu Eymoş? Bana
Ha?
Ee, hiç sormama gerek yok, hiç sormama gerek yok, gideceğim ben.
sordun mu?
Ne kadar saygısız bir çocuk oldu değil mi baba?
Hadi atlayın otobüse, atlayın düt düt.
Lan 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 nerede bu?
Hadi hadi otobüsü sürüyorum hadi.
Bu senin yüzünden böyle oldu biliyorsun değil mi?
Gelmiyorum baba.
Ya.
Ben ne yaptım baba? Hiçbir şey yapmadım.
Şımartıyorsun Eymoş'u hep.
Ya Eymoş Eymoş şımarma, eve gidiyoruz hadi, şımarıklık yapma.
Hayır bir kere benim dedim olsun, bir kere benim dedim olsun ya.
Ya hep bunun nedeni evet baba, sonra başımıza bir şey geliyor, istemiyorum, eve gitmek istiyorum.
Hadi eve yürüme gidiyoruz, gelin.
İyi gidelim. Hop.
Ya hayır yürüme yürüme gitmiyorum.
Eşek gibi eve geleceksin, eşek gibi.
Oğlum arabayı engelli parkına park ettiniz.
Yok.
O senin araban, sensin o. Hadi gel gidelim.
Olsun kalsın, siz gidin ben sağdan gidiyorum, hadi bay bay.
Baba bu bir yere gidiyor, arkadaşıyla buluşacakmış. Peşine takip edelim.
Eymoş geliyorsun.
Takip edelim.
Bay bay.
Geliyorsun, bizimle geliyorsun.
Baba biz takip edelim bunu, sinsi sinsi gel.
Lia gel ben seni gideceğin yere bırakayım.
Tamam. Tamam gel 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 gel.
Baba şu çocuğa söyle benden uzak dursun.
Sinsi sinsi gel. Uzak dur lan kızımdan. Yürü.
Ha, yürüyün gidin lan. Siz iş yapanım var ya ben.
Bana sulanıyor galiba. Baba şimdi Eymoş gidecek ya.
Neyse dur dur dur.
Ha, ha, ha.
Eymoş'u takip edeceğiz. Dur dur.
Evet.
Gitsin o, peşinden gideceğiz.
Evet evet. Eymoş sen hadi git, arkadaşınla buluşmayacak mısın? Orada ne yapıyorsun?
Hadi görüşürüz Eymoş.
Hadi bay bay.
Hadi bakın baba şurada saklanalım. Dur şunun arkasına geç, şurada saklan. O oradan gitsin.
Saklan saklan saklan.
Bekle burada, tamam mı? Gitsin bakalım nereye gidiyor. Git bakalım hadi Eymoş hadi. Baba nereye geldi ya bu?
Baksana hapishaneye gelmişler.
Ya bir dakika, biz de hapishane. Baba sıkıştım ha. Biz de hapishaneye düşmüşüz. Baba şu tipime bak.
Bir dakika çıkamıyorum. Hadi.
Aa, bir dakika Eymoş ne konuşuyor? Biraz yaklaşalım da dinleyelim. Gel gel gel. Ne konuşuyor bu?
Vallahi Thanos kardeş dediğin gibi bana da bir tane verirsen senden anlaşırız.
Ne? Bir tane verirsen mi diyor. Bu kim baba? Thanos. Aa, bu Thanos Squid Game'deki Thanos değil mi?
Evet o, o, o değildi. Bu nasıl arkadaş bununla?
Ben de anlamadım.
Lan ya, ya sensin lan o sensin yürü lan, bunlar kim, ne yapıyorsunuz burada?
Eymoş sen bu adamla nereden tanışıyorsun, bu kötü adamla?
Adam dedi ki sana Robux vereceğim, çabuk yanıma gel, Ben de dedim ver dedim.
Ya sen her Robux vereceğim diyene inanıyor musun? Enayi misin sen? Enayi misin?
<laughs> Ya geçen Squid Game'de dedi ki oyundan çıkınca yanıma gel dedi.
Ya şuna bak baba ya, bu adama inanılır mı ya? Şunun tipinde meymenet yok ya. Bir de benim saçlarımı çalmış.
Yardım edin.
Aha.
Ya bu da mı geldi, bu da mı geldi?
Senin burada ne işin var ya? Sen bizi mi takip ediyorsun? Ezik kafa.
Oğlum burası çok yüksek lan.
Bir dakika ya. Burası neresi baba? Mor bir hapishane. Aa, şurada Thanos var, gördünüz mü?
Evet kavga ettik zaten, vermiyorum lan Robux dedi bana.
Aa, bir de osuruyor ya. Bu nasıl bir hapishane ya?
<laughs>
Of, ben kaçıyorum buradan baba. Biz gidelim.
Eymoş sanki Robux istese ağlamayacağız da bizi uğraştırıyor bu işlerle.
Evet, sen Robux istesen babam alırdı zaten.
Ya of.
Enayi gibi bizi buraya getirdin.
Ya ne bileyim evde dolapta sadece kuru fasulye görünce dedim parası bitmişti.
Aa, ya aşağı düştüm ya.
<laughs> Lia aşağı düştü.
Aşağı düştüm.
<laughs>
Geliyorum zıplaya zıplaya. Oo, buralar kolaymış. Nerede o Thanos ha? Nerede bakalım?
Aa burada.
Aha.
Vallahi Thanos aşağıdaydı.
Ah, Eymoş görüyor musun? Squid Game gardiyanlarını beri yapmışlar.
<laughs> Bunun şarkısı var. Gumi gumi gelse puma puma peso diye şarkısı var bunun.
Ne saçmalıyorsun ya? Bu ne saçma sapan bir şarkı ya. Uydurdun popişinden.
Hayatımda daha saçma bir şey duymadım.
Vallahi var.
Bakalım.
Ya of.
Tanrı patlatıcısı neymiş? Oha, bu çok güçlü bir şey. Alalım mı?
beş yüz Robux, beş yüz.
Oha, beş yüz. Ah, bir dakika. Bunlar kim? Aa, bebek olabiliyorsun.
Aa benim amcaoğlu.
Bu kim?
<laughs> Thanos'un yancısı lan bu da.
Bu kim? Ha, bu adamı da sevmemiştim zaten. Bunu da sevmemiştim. Thanos olmak kaç para?
Aa, Thanos burada lan, Thanos burada. Nasıl Thanos oluyorsunuz?
doksan dokuz Robux'muş. Çok pahalı. Neyse, yapacak bir şey yok. Gidelim. Aha.
Thanos ya peşimde.
Thanos beni gördü. Şuna bastım. Hey git buradan git. Beni yakalama. O elindeki şey ne ya bunun?
Aa yakaladı.
Ha, bizi kovalıyor.
Bu şey bu şey kolyesi bunun kolyesi. Hey gelme lan buraya. Ezik, senin ağzını yüzünü patlatırım o. Var ya o.
Hoş lan hoş.
O dudaklarını patlatırım senin. Gelmeyeceksin buraya. Aa, gelemiyor. Ee, aa, geliyor. E, hayır hayır hayır. Osura osura geliyor bir de. Gelmesene be, gelmesene. Aha kaldın orada, ne oldu? He, gelemiyor musun? He, gelemiyor musun? Öyle ben. Aa, geliyor. Gerçekten geliyor ya. Bu ne zaman gelemeyecek?
Ya ne bileyim, gel çık şuraya artık.
Ezik ezik aşağı atladı ezik.
<laughs>
<laughs> Geliyorum buradan. Babam nereye gitti?
Buradayım, burada.
Bundan sonra var ya Thanos bizi asla takip edemez.
Aha geldim. Evet, Thanos tuvalete gelmez herhalde. O gerçi o tuvaletleri sever.
Aha.
Oh.
<laughs> Bakın kim var burada.
Ana. Hugi Wugi değil mi bu?
Okey okey.
Hugi Wugi biz gidiyoruz. Hangi tuvalet acaba? Aa, burada Noob kaka yapıyor.
Şu şu bak.
<laughs> Noob'a bakın, kafaya, kaka yapıyor.
<laughs> Kafasına çıkıyor mu?
Gel kaka, rahatsız edelim onu. <laughs>
Bu ne lan?
Bilmiyorum, biri oraya kaka yapmış. Galiba bu tuvalette de noob var. Aha buradan buradan.
Aa, emin misin?
Evet evet aşağı doğru kazıyorum. Çabuk gelin.
Kaz bakayım.
Kazdım. O, aşağı düştüm ya. Bir dakika, tencere kafa kayboldu.
Pencere kafa neredesin?
Bilmiyorum. Oo.
Buradayım.
Nereden geliyor onun sesi be?
Yukarıdan yukarıdan geliyor şimdi, tuvalettedir.
Aa, o zaman tamam. Baba gel, o arkada dursun, biz gidelim. O, bir dakika, burası çok tehlikeli. Sağdan şimdi soldan ah, tamam.
Aa, beni düşürdün.
Ben nasıl seni düşürdüm ya?
<laughs> Düşürdük eyvaşı.
Ya pırt yaptım önce ya.
<laughs> Aha biri daha gelmiş.
Ha, arkana bakın kim geliyor?
Aa, bu kim be? Bu kim? Thanos nasıl geliyor?
Thanos geliyor.
Kaçın. Kaçın baba kaç.
Kaçın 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 kaçın.
Aa, aşağı düştüm baba, beni aşağı attın.
Yakaladı Thanos bizi.
Aa, yanlış tarafa gidiyorum ya.
<laughs>
Bu tarafa gitmem lazım. Hani Thanos nerede?
Burada burada.
Yanımızda.
Geliyorum geliyorum. Kimmiş bu? Hey sen niye buradasın?
Ha, benim oğlum bu.
Thanos olmuş.
<laughs>
Robux vermiş, gördünüz mü?
Yuh.
Nasılım ama, yakışıklı mıyım?
Hayır çok kötüsün değil mi baba? İğrenç olmuş.
Allah sattığımı sınırla almış. Bence on numara olmuş.
Ya, ya bu
<laughs>
<laughs>
çocuk bu kadar Robux'u nereden buluyor ya? Nereden buluyor? Ah, aşağı düştüm ya.
Koşun, top geliyor.
Of ya, beni bekleyin.
Nasıl aşağı düştün?
Beni bekleyin. Aa, atlayamıyorum buradan.
Yok artık, daha neler.
Nasıl ya?
Bacaklarım yetmiyor küçük olduğum için. Siz nasıl atladınız?
Ben de cücüğüm.
Baba. Aa, <laughs> baba aşağı düşüyorum. Baba yapamıyor baba.
<laughs> Kızım atlasana şuradan hadi.
Baba gülme. Ya sen çok komiksin ya. Yine aşağı düştüm ya. Of ya. Asla burayı yapamayacağım baba.
Hadi hadi atla şuradan artık be. Hadi ya.
Aa! Arkadaşlar burayı yapabilmem için lütfen like atın. Like lazım bize.
Hadi yürü gel şuradan. Beni takip et.
Ya baba ya, seni takip ediyorum ama burası çok zor ya.
Hadi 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 hadi.
Çok zor.
Atla.
Tamam geldim. Ah, like'lar işe yaradı, gördün mü?
Evet koş koş top geliyor.
Hayır top gelmiyor. Hiç top mop yok. Aa geliyor. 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 Ha, baba patladın son anda.
Senin yüzünden.
<laughs> Ben hiçbir şey yapmadım. Ben kaçıyorum buradan. Bak gördüğün gibi. Aa, saklandım. Saklandım. Saklandım.
Hadi başarabilirsin.
Başardım ama babam yolda patladı.
<laughs> Patır patır patladı gördüm.
<laughs> Hadi bekleyelim onu. O beni beklemişti. Aa, babam yine patladı.
<laughs> Patır kaç.
<laughs>
Geliyorum geliyorum. Devam edin siz.
İyi ben gidiyorum o zaman.
Haydi bay bay. Aha Gumi gumi Geso burada.
Aa, gardiyan geliyor. Hayır bir dakika. Bu tarafa gidip şunu açmam lazım. Açtım. Açtım, gelme. Gelme. Aa, yakaladı beni. Ya of ya of ya of. Git buradan ezik şey. Bak buradan gideceğim. Şuradan döneceğim ve atlayacağım. O göbeğini çekeceksin. Aa! <laughs> Ya bu deli gibi beni kovalıyor ya. Deli gibi kovalıyor beni osuruklu şey.
Hadi gel gel hadi gel.
Oo, bu ne kadar hızlı.
Ah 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 çıktım sonunda, çıktım çıktım.
Helal be helal. Pırtlangaçtan kaçtık.
Baba sen de kaç hadi, yukarıda bekliyoruz seni.
Bu koca göbeğiyle koşabiliyor ki, geldim bile.
Lan teneke kafa nerede?
Bilmiyorum, bu mu acaba? Thanos olmuştu ama burada da değil.
Yok o değil. Ben gerçek Thanos'u ayırt edebiliyorum.
Hadi ya, bir şey söyleyeceğim. Senin neden kolların kısa kollu da bizimki uzun kollu?
Ben kollarımı yırttım, Thanos'a verdim.
Ben gidiyorum yukarı, hadi bye. Ne kadar yavaş çıktı ya. Hey hey, bizim tencere kafa burada da yok. Oh bir dakika, şuraya bakın.
Ne var lan bu?
Oha.
Aa, içecek içeceğiz.
Ben de içecek istiyorum, hadi bir tane içeceğimi içeyim, hop.
Hop hop.
Hızlandım. Oley, en sevdiğim.
Hop hop.
Aa, burada ağaçların ne işi var ki?
Sonic gibiyiz valla. Sonic o.
Hop, ben de Sonic'im. En hızlı Sonic benim hatta. Hop, bakın geliyorum. Ya siz nasıl benden önce bitirdiniz ya? Nasıl oldu bu?
Getiririm.
Tencere kafa yok. Tencere kafa.
Baba bence var ya o kaçtı he. Gitti bence. Korktu buradan.
Olabilir olabilir. Devam edelim yolumuza.
Açalım şuradan. Ha, aha sandalyeyi al baba.
Hop hop.
Sandalyeyi getir getir.
Ya niye çaldın?
Sandalye mi merdiven lan bu?
Ha, merdiven tamam, doğru, merdiveni getirin.
<laughs>
Merdiveni götürüyorum. Bir merdiven buldum. Tamam bir dakika. Önce ben gidiyorum baba. Çekil şuradan.
Hadi git bakalım.
Ya açamıyorum ki kapıyı. Açamıyorum ya. Şunun üstüne çıkarsam ha, şöyle. Tamam buradan zıplamam lazım ama çok zor. Hadi. Aha tutundum, çıkıyorum.
Helal lan sana, helal lan.
Yaptım yaptım. Sizi bekliyorum burada.
Ben de yapalı çok oluyor zaten.
Hayır, buraya ilk ben geldim. Kimse...
Ha, ben geldim, ben geldim.
Aa. İkincisin, ikincisin.
O zaman ben dans yapıyorum.
Hadi dans et bakalım. Nasıl dans ediyorsun?
Oo.
<laughs> İşte kuzu kuzu geldim. O dansı mı yapıyorsun?
Evet, evet.
Baba yapamadın mı? Hadi ezik gibi bekliyoruz seni.
E devam edin, yetişeceğim ben size.
Hadi Eymoş gel, zıplaya zıplaya gidelim gel.
<laughs> Şişko Squid Game adamları.
Hop hop. Bu Squid Game hapishanesinin en sevdiğim yanı ne oldu biliyor musun Eymoş?
Ne oldu?
E, her yer mor, tam benlik değil mi?
Ee, tam senlik ama ben onu sevmedim.
Aha! Ya aradan aşağı düştüm ya. Of.
<laughs> Beceriksiz, senin hep var ya bu buralarda düşüyorsun.
Evet bu boruları hiç sevmiyorum. Çok zor çünkü. Ama bak bunu yaptım.
<laughs> Ne beceriksizim demiyorsun da.
Ha, geliyorum bak. Sensin beceriksiz insan ablasına beceriksiz der mi?
Vallahi özür dilerim, doğru diyorsun.
Ama sen gerçi benden bir dakika sonra doğdun ya.
<laughs>
<laughs> Ho, aa, Aşağı düştüm. Aha.
Geldim geldim.
Baba, baba, baba buradan gideceğiz. Nereye gidiyorsun? Buradan. Hop.
Vanaları kapatıyorum.
Ya aşağı yine düştüm ya. Ezik gibi şuradan zıplayamıyorum Eymoş. Buradan nasıl zıpladın?
Kardeşim hop bir hop iki lan. Aa, zıplayamıyoruz valla.
Aha. Hop. Ha, zor dedim ya, boyumuz kısa diye olmuyor.
Şimdi aşağı atla aşağı atla.
<laughs> Şurada vana var. Niye aşağı atlatıyorsun beni? Düşürmemi mi istiyorsun?
Ya taktik bu taktik. Şimdi atla buradan sonra atla.
Hayır.
Atla bak ben atladım.
Aşağı atla. Tamam ben de atladım. Aha. <laughs>
Ya bak taktik oraya yürümedi koşa.
Ya sen var ya, gerçekten çok üşengeç bir çocuksun.
Kardeşim kardeşim.
Eymoş çıkamıyorum buradan.
<laughs> Evet buradan nasıl çıkacağız diyecektim.
Baba, baba üstüne basmamız lazım. Bizim yanımıza gel. Bizim boyumuz kısa.
Ya atlarsınız oradan. Niye üstüme basacaksınız ya?
Hadi atlayamıyorum.
Hadi.
Aşağı düştüm ya.
<laughs>
Hadi baba gel, üstüne basmamız lazım diyorum size. Atla. Eymoş nasıl atladın?
Ya ben atlamadım ki, atlayamıyorum ben de, hop hop hop.
Hadi baba gel.
Aa, sen beni bak geldim. Aa, düştün.
Ya. Ya baba gelsene hadi.
Ya hadi çık ya gel. Çık bakayım.
Ya sen var ya. Aha. <laughs> Çıktım Eymoş gel.
Dur ya ya beni de alın.
Ya niye Eymoş'u bıraktın?
Hadi Eymoş hadi atla şuradan.
Hoppa.
Ya ne kadar beceriksizsiniz.
Ya geliyorum bu sefer atlayacağım ya, bu sefer atlayacağım. Hop atladım.
Hop tamam. Aferin sonunda be sonunda.
Ya bir dakika kardeşim, şu aşağıdaki kim ya?
Kim var aşağıda? Ha, kimse yok ki.
Bak en aşağı bak, kim yürüyor orada?
Kim yürüyor ya?
<laughs> Teneke kafalı geri gelmiş.
Kimse yürümüyor. Nerede? Aşağıda mı?
Bak bak bak.
Lan oğlum geliyorum.
<laughs> Kaç koş, bize yetişemesin, koş.
<laughs>
Koş koş.
Bırakmayın beni, arkada bıraktınız.
Bana ne, gelseydin. Sen bizi niye takip ediyorsun ki? Kaçtık biz. Gidiyoruz, bye bye.
Hop hop.
Aha burası neresi be? Oo burası uçuş yeri, gel gel.
Hop uçuyorum.
Ova. Babam çoktan bizi bırakıp gitti bile. Hiç bakmıyor çocuklarımın başına bir şey gelir mi falan diye. Direkt gidiyor.
Vallahi ya babam da çok garip bir adam.
Baba beklesene baba. Aa burada kaldım. Hop geldim sonra.
Hop düş şuradan. Düşüremedim ya.
Ha, çakal seni, sen çok çakalsın.
Geliyorum.
Nereden geliyor bu ya? Aa gerçekten bize yetişti.
Allah kaç kaç.
Aa, geldim oğlum.
Ya of ya.
Para verdim lan buraya gelmek için.
Sen bize nasıl yetiştin ya? Gerçekten bunun için Robux'larını mı harcadın?
Evet. <laughs>
Sen niye bu kadar zenginsin ya?
Yuh be.
Mısır işinde bu kadar para var mı?
Var tabii oğlum.
İnanamıyorum ya. Şimdi Huggy Wuggy'ye dönüşüp... Aa, Catnap de varmış.
Geldi geldi geldi. Pırçı geldi pırçı.
Bu kim? Aa, aa Thanos'un arkadaşı geliyor.
Namciu bu, Namciu.
Ya namcıyı mamcıyı ben anlamam ya.
Hayır hayır pırçı bu pırçı.
Yemek Zuka, yemek Zuka çabuk gel. Namcıyı yememiz lazım.
Yemek cuka.
Aha buradasın. Aa, hayır ya bana atıyor ya. Bana bir şeyler atıyor. Git şuradan. Kafama, kafama çatalla vurdu.
Yendim onu.
Aa çatal mı?
Aha ben de patlattım. Namcıyı patladı vallahi. <laughs> Şimdi buradan aşağı atlıyoruz değil mi?
Namcu pırçı. Ha, evet atlıyoruz.
Aa, ben Atlıyorum hadi. Güzel bir iniş. Hop geldim.
En öndeyim, en öndeyim.
<laughs>
Ben kaçacağım ilk.
Ya of, bu bizi geçti ya. Her şey para mı arkadaş? Her şey para mı ya?
Hadi koşun koşun konuşacağınız hadi hadi.
Hop.
Ama hem koşuyorum hem konuşuyorum. İki kişi aynı anda yapabiliyorum ben. Aha lazerler geldi. Eymoş lazerler geldi.
Ulan namıyor, ulan namıyor.
Ulan lanmıyor mu? Senin yüzünden geldik buraya. Ulan Eymoş ulan Eymoş demen lazım.
Yok ulan namıyor.
Senin yüzünden, senin Robux aşkın yüzünden geldik buraya.
Gelmeseydiniz niye geldiniz?
E seni takip ettik. Nereye gideceğini merak ediyorduk. <laughs>
Gelmeye gelmeyebilirdiniz yani.
Aha baba nasıl geçtin oradan?
Öndeyim, öndeyim. Lan senin yüzünden teneke düştü aşağı.
Aa,
Teneke.
<laughs>
geçilmiyor buradan.
Hangi teneke aşağı düştü? Ben ne yaptım?
Kafası kafası aşağı düşmüş.
Herhalde kafan aşağı düştü. Monik çekil şuradan, çekil.
Hop alayım şu tenekemi.
Hop ben de getirdim. Ben de bitirdim. Ben de bitirdim. Şimdi ne oluyor? Aa, hayır, bu bebeğin burada ne işi var ya?
Hayır.
Bokona poçi bebek.
Ha, Kokumaku çibida çibida bebeği bu.
Çabuk çabuk.
Lan çibi de çibi de göstereceğim ben ona.
Aha kollarına kollarına ateş edin, kollarına doğru geliyor.
Aa!
Geliyor geliyor. Ha, hayır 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 beni bırak, ezecek beni.
Gel lan buraya.
Aa, bir de ateş ediyor çirkin bebek seni.
Ye lan ye lan patlıcan domates.
Aa, eziksin.
Al şunu, al şunu, al şu hamburgeri de. Oh patlattım, patlattım.
Ezik bebek.
Yendim. Arabaya binin, arabaya çabuk.
Ben de yendim. Burası ne kadar kötü bir hapishane ya. Ben kaçıyorum ya. Arabaya biniyorum.
Hadi bay.
Hadi bye, sürüyorum. Binen binsin. Hop eve gidiyorum. Eve son gelen eşek.
Lan dur lan çürük yumurta eşek değil.
Eşek eşek.
Devam devam. Lan ben arkada kaldım, bekleyin beni.
Yo en önde ben varım.
Aa, hayır hayır. Ya benzin bitti yine ya. Geliyorum, beni bekleyin. Beni en arkada ben varım.
<laughs>
Beni bekleyin.
Tamam bekliyorum.
<laughs>
Buradan nereye gidiyoruz? Yine mi helikoptere?
Nerede, nereye gidiyoruz lan?
Evet.
Lan burada merdiven varmış.
Evet burada merdiven var. Yukarı çıkacağız. Gel buraya, gel gel.
Hayır bu parkur yine çok zor.
Çok mu zor?
Hayır ben eşek olmayacağım.
Aa, baba beni aşağı attın. Baba ya.
<laughs>
Ya.
Hayır ben atmadım ya, kendin düştün.
Baba beni aşağı ittin ya. Herkes gördü.
Lan ben de düştüm.
Herkes gördü.
Lan çok zor.
Herkes gördü beni aşağı attığını. Herkes. Aa, yine düştüm. Asla kaçamayacağız. Geldim geldim geldim. Geliyorum.
Helikoptere atladım ben, hadi görüşürüz.
Sonunda.
Ben de gidiyorum. Tencere kafa arkada kaldı.
Lan, lan beni bekleyin.
Ha.
Beni
Uçun uçun uçun.
<laughs>
bekleyin.
Uçun uçun uçun.
Hayır, hayır, hayır
Bye bye.
Eve son gelen eşek.
bekleyin.
Hadi bye.
Bekleyin lütfen.
Ezik ezik.
<laughs> Gidiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı, ayrıca yorumlara da boklu moni yazmayı unutmayın.
Hayır, hayır.
<laughs>
Abone olan herkese yemek zuka.